Bu video eski bir videodur bilginize. İçinde bahsettiğim birkaç şeyin düzeltmesi metin halinde olacak. O yüzden bana sövmeyin. Hadi iyi seyirler.
Geçen Assassin's Creed Origins oynarken aklıma bir soru takıldı. Evet, bu oyunlar çok kötüler. Fakat ne zaman kötü olmaya başladılar? Bu harbiden garip bir soru ha. Çünkü AC serisinin bütün oyunları kötü. Ortalama oyunları tabii ki var fakat hiçbir oyunu iyi seviyede değil. Peki niye böyleler? Ve bunun olmasına sebep veren oyun hangisiydi? Cevap aslında bayağı basit. Assassin's Creed 1. Evet, AC serisi baştan sona kadar birbirinin aynısı, ufacık değişimlerle yeni bir oyunmuş gibi size sunulan, sanki bir fast food zincirinde her zaman yiyip sevdiğiniz yemeğin önünüze gelmesi gibi bir şey. Fakat burada da farklı bir problem ortaya çıkıyor. Vakit kaybı. Mesela ben cillop gibi bilgisayarımda çatır çatır başka oyunlar oynamak varken AC serisine yanaşmıyorum bile. Prince of Persia üçlemesi çıkıp sevilen bir seri olunca Prince of Persia Assassins isminde bir oyun çıkarmak isteyen Ubisoft, oyunun tema olarak Prince of Persia'dan fazla uzaklaşmasından ötürü oyun sektörünün sonunu getirecek fitili çakıp Lord of Frenzy misali Assassin's Creed 1'i çıkardı. Ve bu oyun o kadar kötü bir oyun ki ve üstünde o kadar emek yok ki altyazı eklemeye bile uğraşmamışlar. Resmen prototip halinde bir oyunu piyasaya çıkarıp insanların bunu beğenmesini beklemişler. Aslında beğenilmiş sanki. Ve bu yüzden AC serisine asla elimi sürmem. Odyssey'i her ne kadar oynamak istesem
Düzeltme 1. Odyssey oynadım, ortalama bir oyundu.
de artık vazgeçtim. Bu seride asla iyi bir oyun olamaz. AC1'in Metacritic puanlarını görene kadar başka insanların görüşlerine saygı duyuyordum. Fakat öyle görüşler var ki saygı duymak insanlık suçu. Bunu dediğim için beni saygısız ilan edebilirsiniz ama durun. Asıl bu saygısızlık. IGN bana Sion'u getir. Daha sonra Ubisoft yerinde duramayıp 849 tane daha Assassin's Creed oyunu çıkardıktan sonra durup şöyle dedi. Hadi köklerimize dönelim. Veya Assassin's Creed Mirage. Hadi bana ciddi cevap verin. Bu oyunu Anthony Allen dışında seven biri var mı? Köklerimize döneceğiz diye evrenin en salakça pazarlamalarından birini yapan Ubisoft sanki kökleri çok iyiymiş gibi başka oyunlarına da insanların Mirage'ı alması için
Bu reklam oyunu bir hata çıktı. Normalde ana sayfada duracakmış ama onlar yanlışlıkla oyunu eklemiş, bu kadar.
reklamlar koydu. Fakat şöyle bir şey var ki zamanında insanların Assassin's Creed'i sevmesinin sebebi eski tarzından ötürü değil. O zaman bu tarz başka oyun olmadığı için de. Hatta ben bile ortaokuldayken Assassin's Creed serisini seviyordum. Çünkü çocuktum yani, ne bekliyorsunuz? İki kapşonlu adam görünce çok havalı diye etkileniyordum. Serinin en çok sevilen oyunu muhtemelen Assassin's Creed 2'dir. Peki sizce bu oyun gerçekten de iyi mi? Hayır tabii ki değil. Videonun konseptini anlamadınız mı? Assassin's Creed'in hiçbir zaman güzel bir oyunu çıkmayacak. İkinci oyunun bu kadar sevilmesinin ardındaki temel sebepler şu. Ezio karakteri sempatik bir karakter. Görünüşü havalı ve oyun eski. Yani yine eski oyun fetişistleri nostalji kasmak için en temel mekanikleri bile aşırı çöp olan bir oyunu övüyor.
Ya aşırı çöp değil de olmamış diyelim.
Geçen bir denemek için gireyim dedim. Adamlar oyuna gamepad desteği koymamışlar lan. Analogla kamera dönmüyor ve kontrolcünüzün tuşlarını kendinizin ayarlaması gerekiyor. Yani yine sıfır emek verdikleri bu oyunları sıfır geliştirmeyle satmaya devam ediyorlar ve Allah kahretsin ki eskiden AC2 para verip almıştım. Neyse ki diğer AC oyunları ücretsiz elde edip oynadım da eşek Ubisoft bir kuruş kazanamadı. İllegal değil ha bu arada, yani Amazon Prime falan beleş vermişti. Oyunları size şöyle özetleyeyim. Eski oyunlar çöp, yeni oyunlar ise eğer Bethesda Assassin's Creed yapsaydı ne olurdu?
temasında ilerliyor.
Burada Bethesda derken bahsetmeye çalıştığım şey oyunların eksik hissettirmesinden ötürü. Yani açık dünyası var, savaş mekanikleri var, her şey var ama eksik hissettiriyor.
Ha bu arada Bethesda oyunlarını da geleceğiz ama başka videoda. Onları da bir güzel gömmek istiyorum. Sakın karşıma çıkma, aklını alırım.
Fallout videosunda Bethesda oyunlarından bahsettim zaten, izleyebilirsiniz.
Yani işin özü Assassin's Creed ne zaman kötü olmaya başladı sorusunun yanıtı ezelden beridir.
Ne olur ıslak ıslak bakma öyle, derinin nemi düşmüş gözlerine. Ne olur ıslak ıslak bakma öyle, saçını dök sineme, derdini söyle. Yeter ki ıslak ıslak bakma öyle, saçını dök sineme, derdini söyle. Yeter ki ıslak ıslak bakma öyle.